Yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli. Günaydın Teğmen'im.
Otur başçavuşum otur ya. Hayrola hazineni mi sayıyorsun?
Ya hazine kim biz kim Teğmen'im ya. Ha bu Adi'nin tekerlekli sandalye parası. Onu tamamlayalım götürelim de alıp sevindirelim garibanı dedik.
Güzel güzel.
Kaç dedik en son? Ula kaçtır sayıyorum. Bir türlü aklımda kalmadı ha bu ya.
Biraz konsantre ol başçavuşum ya. Ha gayret hadi.
Rahmetli derdi ki emanetin canı burnunda olur. Hayırlısıyla şunu bir teslim etseydim. Yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli,
Yalnız Ati çok sevinecek ya.
dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli,
Yalnız başçavuşum bu gösterdiğin çok büyük bir sosyal sorumluluk örneği. Seni gerçekten tebrik ederim. Tebrik ederim.
altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz.
Ne yapacaksın? Minibüsle mi gideceksin şehre? Çocuklar hazır mı?
Ee, İlçeye ineyim diyorum, oradan geçer teslim ederim zaten.
Ha iyi, iyi.
Ula gene kaldı burada ya. Nerede kaldım, ne dedim en son ben ya?
E hadi ben içtimaya çıkıyorum başçavuşum. Kolay gelsin sana. Kolay gelsin.
Eyvallah Teğmen'im. Gel de sana kolay gelsin. Bıt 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 hiç susmadım burada ya. Yüz, iki yüz, üç, ne dediler? Suçu aldınsa söz... Üç... Tövbe estağfurullah. Yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz.